Madem meclis kaçıyor sevgili Ulaş, bu meclis bir kent, arşiv, müze olarak değerlendirmelidir.
Süper olur.
Bizim istediğimiz budur. Dün de belediye meclisinden bu yönde karar aldık. Bizim bir kent müzesine ihtiyacımız var. Yetti artık devlet dairesi ya. Devlet daireleri gitsin oraya. Düşün ki surların hemen dışında otobüslerin rahat girip çıkış yapabileceği, içerisinde istersen gençlik merkezi dahi yaratabileceğin, bir, bir yerine kütüphane yaratabileceğin, yüksek hızlı internetle gençlere girişimcilik evi de yaratabileceğin, bir kısmında kent müzesi yaratabileceğin. Aha kent müzesi isterim. İşte orada verin bize yapalım bunu.
Yani orasını A V M yaparlar vallahi.
Şimdi yarın orasına en büyük korkum bir kamu kurumu yapacaklar.
Ha yani o da var.
Yani bir kamu kurumu yapacaklar. O yüzden hep beraber bu sesi yükseltelim. Bizim kent müzesine ihtiyacımız var. Arşive, bellek çalışmalarına ihtiyacımız var. O yüzden biz ona da talibiz. Yaptıkları parka bakmaya da talibiz. Bakın otuz personelden bahsederim. otuz personel aylık maliyeti size elliden koyun bir buçuk milyondur.
elliden olsun.
Bakın. Ama bir tanesi mutlaka peyzaj mimarı olacak ya da ziraat mühendisi olacak. Yani bir yedi yüz elli sadece isterseniz personel kadrosuna. Belki de bir milyon bakım onarım gideri istersiniz.
Kesin.
Aylık iki buçuk milyonluk bir bakım onarımdan bahsediyorum.